Secdeden ayağa kalkıyoruz. Oturduktan sonra ayağa kalkıyoruz. Fatiha'yı okuyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ghayril mağdûbi aleyhim. Amin diyoruz. Sonra tekbir alıyoruz. Allahümme inna nesta'inike ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minu bike ve netûbü ileyk ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayra kullehu ve neşkuruk ve ve nahlehu men yefcuruk ve nah ve nahle ve netruku ve netruku aleyke ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruk ve la nekfuruk ve nahlehu ve netruku men yefcuruk. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve nahfid narcu rahmetike ve nehşâ azâbek inne azâbek bil küffâri mulhik. Sonra sec- e, rüküye gidiyoruz. Sübhanallah. Sonra secdeye gidiyoruz. Sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sonra, sonra ettehiyyatü ettehiyyatüllah ve salavatü ve tayyibatü selamun ve sayın eşhedü enne abduhu ve resulü. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena fir ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Yevme yekumul hisab.
Yevme yekumul hisab.
Esselamu.
Sonra selam veriyoruz. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm.